Sevgili izleyenler, Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'ndeki ziyaretlerimiz sürüyor. Şu anda Spor Bilimleri Fakültesindeyiz. Yanımda fakültenin dekanı Profesör Doktor Sayın Yağmur Akkoyunlu var. Yağmur Bey, bir yıl oldu göreve başlayalı. Hayırlı olsun, biz yeni ziyarete gelebildik. Başarılar diliyoruz size.
Teşekkür ederiz.
Efendim, sizi bir tanıyabilir miyiz? Yağmur Akkoyunlu kimdir?
Evet, Yağmur Akkoyunlu 1966 yılında Kerkük'te doğdum. Kerküklüyüm. Bir Türkmen ailenin çocuğuyum. Ama 3 yaşında Türkiye'ye geldik ve 3 yaşından beri Türkiye'deyim. Hayatımın çok büyük bir bölümü İstanbul ve Ankara'da geçti. Tabii Anadolu'nun birkaç yerinde daha görev aldım. 4 tane üniversitede görev yaptım. Eski bir futbolcuyum. Fenerbahçe Genç ve Ümit takımlarında futbol oynadım. Ondan sonra akademik hayatımıza Gazi'de devam ettik. Yüksek lisans ve doktorayı da Gazi'de bitirdim. Kısmet birkaç üniversiteden sonra Bandırma oldu. Severek geldik Bandırma'ya, isteyerek geldik.
Bandırma'yı tanıyor muydunuz daha önceden?
Daha önce bir futbol temsilciliğim vardı. TFF temsilciliğim vardı. O zaman bir karşılaşma için geldim.
Maç yaptınız.
Gördüm, çok güzel, çok beğendik Bandırma'yı. Çok iyi bir bilgimiz de yoktu tabii şeyle ilgili ama yerleşince daha da iyi tanıdık. 3 senedir buradayız. 3 senedir Bandırma'da yaşıyoruz. Üniversitemiz yeni, genç bir üniversite. Halk çok kültürlü, kozmopolit olmasına rağmen kendini bilen insanlar. O yüzden biz yani Bandırma'nın sosyal ve kültürel gelişimini izliyoruz, görüyoruz. Çok hoşumuza da gidiyor. İnşallah buradan emekli olur, öyle gideriz diye <laughs> düşünüyorum.
Peki efendim. Efendim, kaç öğrenciniz var? Kaç öğretim üyesi görev yapıyor şu anda?
Şu anda 365 öğrencimiz var. 12 tane öğretim üyesi, 3 tane araştırma görevlisi, 7 tane de personelimiz var.
Evet.
İdari personelimiz var.
Kaç bölüm var fakültede?
Fakültemizde 3 bölüm var. 3 bölüm açtık. Bunlardan Beden Eğitimi Spor Öğretmenliği, Yöneticilik bölümü ve antrenörlük eğitimi bölümü var. 3 bölümümüz var. 3 bölümümüzden antrenörlük eğitimi ve öğretmenlik bölümlerine bu sene mezun vereceğiz. Yöneticilik bölümümüz için daha 3 senemiz var. Yeni aldık öğrencilerimizi. 3 bölümde faal vaziyette. Bölüm hocalarımızın hepsi tamam. Tabii iş yükü öğrenci arttıkça artıyor. Onun için de tabii ki biraz daha fazla öğretim elemanına ihtiyacımız var. Bunu hep söylüyoruz ama imkanlar doğrultusunda tamamlanıyor inşallah.
Toplam kaç bölüm var açılmadık bölümler dahil? Şu an 3 bölüm faaliyet gösteriyor.
Evet, bir de rekreasyon bölümü var ama biz rekreasyon bölümünü açmayı düşünmüyoruz.
Toplam fakülte.
Çünkü rekreasyon bölümü biraz daha fazla gelişmiş üniversitelerde, yani daha fazla imkanı olan üniversitelerde açılıyor. YÖK de zaten buna izin vermiyor. Onu bu şekilde hareket edince de onu açma gereği duymadık. Ben Sayın Rektörümüzle de görüştüm. Gerek yok dediler onlar da. Biz de 3 bölümle gidiyoruz. 3 bölümle devam ediyoruz.
Evet. Efendim, akademik çalışmalar, hedefler var mutlaka.
Tabii ki.
Bu konuda bilgi rica ediyorum sizden.
Tabii şimdi bizde 12 tane öğretim üyesi var ama 12 öğretim üyesinin hemen hemen hepsi uluslararası alanlarda TÜBİTAK gelişim alanında çok fazla etkinler. Biz geçen sene üniversite çapında akademik bir ödül aldık. Bu da çok fazla yayın yaptığımızla ilgili. Uluslararası ve ulusal yayınlarımız çok fazla. Buraya zaten almış olduğumuz öğretim elemanlarının çoğu çok genç, dinamik ve branşlarında çok üst düzeyde arkadaşlar. O yüzden de yaptığımız akademik çalışmalarda üst düzeyde oluyor. Şu anda fakülteler bazında biz ön sıralardayız.
Evet. Efendim fakülte tercih edilen bir fakülte bildiğim kadarıyla değil mi?
Evet, onu da söylemeyi unuttum. Hemen söyleyeyim onu.
Lütfen buyurun. Buyurun.
Şimdi biz bu son yapılan ÖZYES sınavı denilen özel yetenek sınavlarında tercih edilen ikinci büyük üniversite olduk. Yani ikinci üniversite o Türkiye'de ikinci üniversite olarak tercih ediliyoruz. En fazla tercih edilen üniversiteler arasında. Bu bir rekor. Çünkü 3 senede böyle bir şeyin olması çok önemli. Ve inşallah daha da iyi olacağız.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Başarılar diliyorum bundan sonraki çalışmalarınızda size.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Yağmur Akkoyunlu ile birlikteydik. Hoşçakalın.